Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar, ben Bedirhan Ömer. Bugün sizlerle Minecraft bir versus birin yepyeni bir bölümüyle sizlerleyim. Hemen şöyle otuz üçe girelim. Az önce çektim beyler, hiçbir sorun yoktu, sadece üç buçuk gigabayttı oyun. Yani şey, ya video. O yüzden ben de sildim. Hemen şu şekilde. Ben nasıl bulmuştum? Aa, şu. Veya bugün yanımda kimse yok. Emre falan yok kimse. Ağlama. Şu adama gideyim. Oba. Yaktık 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 yaktık. Tamam. Katniss mi geliyor? Şu adama ok manyağı yaptık. Ve Katniss gelmedi. Oo, yes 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 yes. Come on. Kaç kalp kala? Yedi buçuk can kala kestik. Hemen yani adam pek iyi oynamıyor o kadar da. Ya azıcık bir şey iyi oynuyor. Hop. Yetişmedi. Bu arada beyler pek yani dediğim benle Emre'nin hemen ilk oyunda çok iyiyiz. Hızlı bir şekilde kazanmaya çalışayım. Burası Türkiye. Welcome to cehennem. Tı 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 tı. Hiç mi hiç fark etmem. Elimi öpmeden, birini sevmeden. Of beyler, omzum çok kötü ağrıyor. Omzuma bir ağrı çöktü. Bilmiyorum ben de. Adam kendini yaktı ya. Benim yakmama gerek. Ananı bacını ben de yaktım kendimi. Yak. Sen kimsin lan? Kimsin? Kimsin? Ve sıfıra karşı. Hemen şöyle beyler. Diğer oyun, bir oyunu attık. Diğer oyunda sizlerleyim. Evet. Ağlamak yok yüreğim. Fuck you. Buradan. O da. Buldum. Döndüm beyler, beş saniye kala hemen. Şu şöyle. Bu adamı, o bu harita sevdiğim haritalardan.
Şu Steve'lerden korkacaksın. Steve Reis'lerin yarısı hacker oluyor. Ne haber Steve Reis? Ne haber, ne haber, ne haber, ne haber? Oo, Steve Reis coştu. Ne biçim vurdu lan bana öyle? S B R on altı. Fucking man, fucking man. Adam şu taraftan gelecek. Hop. Ova. Uf. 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 Ananı bacını. Adam çok iyi ya. Steve Reis'lerin ben hemen şöyle hızlı bir şekilde gideyim. Steve amca dur, Steve amca. Oo, ne uçtu lan o? O adam havada bana vurdu. Okuyla. Steve amca vurma. Steve amca. Steve amca. Steve. Ananı bacını kendimi yaktım. Lan lan lan, Steve amca bize gelmiş. Steve amca dur. Ve Steve amca kazandı. T B R Steve amca. Tebrikler. Steve amca. Steve amca. Steve amca. Vurma Steve amca, vurma. Sıfıra karşı kazandı bizim Steve amca. Şu oyunculara da kapı neden açıksa. Şuraya git. Hemen bir oda bulduk. Ve selam. Selam bebeğim. Selam. Şimdi de Alex teyzeyle oynuyoruz diyecektim ki Alex teyze çıktı. Niye çıkıyorsun? Niye çıkıyorsun? Noob musun? Noob musun? Korktun mu benden? Noob herif. Oo. Yine Steve amca. Hoş geldin Steve amca. Yine on saniye sonra oyun başlıyor. Çok kısa ve öz video olmasını istiyorum. O yüzden yani keseceğim. O beyler arena hadi. Bu arena kısımlarını yani adamla kapıştığım anları kesmeyeceğim. Sadece şeyleri keseceğim. Odaya girdiğim anı falan. Hepsini vurduk, hepsini vurduk. Bütün oklarda vurduk. Patates. Yaktı, yakmaya çalıştığı çok belli oluyor.
Uuu ve cici. Adama istesek adama vurdurmayız ha. Yani veya bu arada dediğim gibi pek ben Emre'nin benim yapmış olduğum, editlemiş olduğum pek. Tamam şöyle. Şöyle bebeğim geliyorum bebeğim. Merak etme bebeğim geliyorum bebeğim geliyorum bebeğim geliyorum bebeğim. Rek at, rek mi geliyor? Rek mi geliyor? Rek mi geliyor? Ve rek attı. Babacı o rek attı. Tamam. Abi Noob'un önünde giden ama az önceki Steve amca çok iyiydi. Nereye gitti bu Steve amca? Oo, Steve amca. Steve amca. Steve amca. Steve amca. Adam bana buradan vuracak ama sen kime vurduğunu zannediyorsun? Sen kime vurduğunu zannediyorsun? Kime vurduğunu zannediyorsun sen? Ve G G. Şöyle. Üçüncü oyunumuz beyler, son oyunu geçeceğiz hemen. Yo, iki mi üç mü? üç olması lazım. Çünkü ikincide Steve amcaya yenildik. Hemen şöyle bir odaya daha gireyim. Hop girdim. Beyler ya iki ya üçüncü oyun. Aa, yine bu çocuk herhalde. Yo, Crazy Boy Hair. Selam Crazy. Selam. I crazy. I know it up. Ne şey baby. I know it up. I sexy baby. I know it up. I sexy baby. I know stuff. It's crazy, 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 fuck crazy. Oo, sevdiğim yerlerden. Hemen şöyle şöyle kendimi ıslak hemen. Ama burada daha çok yeniliyorum abi. What the? Tamam çıkartırız. Sen sorun etme. Alex teyze. Alex teyze. Vi va o Ay bu pek noobçu olmadı mı? Hop. Hop. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Ve bu. Oraya daha nasıl çıkarız? Şöyle adamın yanına gideyim. Adam kesin böyle bir anda gelecek, coşturacak beni ha. Ama ben ona izin vermem. Ur, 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 ur. Ve tak. Bitti. Hem beyler beşinci oyuna geçeceğim herhalde. Çünkü bu adam kaçtı. Yani pek oynamadı.
Son oyunumuza geçelim. Yani dördüncü oyun olması lazım aynen. Son oyuncu oyunumuza geçelim. Sonra sizlerleyim. Patates, patates. Selam, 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 selam. Selam, selam, selam. Selam, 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 selam. Ne var kanki? Beni sinirlendirme. Ve bir. Crazy. I know you. A sexy baby. Oh, this is vibes. Döndüm beyler. Hemen şöyle. Gel gel buraya, gel buraya. Gel buraya. Oo, vurma abi, vurma. Abi vurma abi, tamam abi. Hop. Oba. Yandı yandı yandı. Adam çok iyi jitter yapıyor şaka maka bir yana. Ananı bacını vurma abi, vurma. Ee, vurma. Kaç can kala? Bir, yarım can mı? Fuck man. Hop. Uuu, uuu. G G. Tabu. Come on. Sinir etmeyeceksin oğlum babanı. Babanı sinir etmeyeceksin, gel buraya. Gel buraya. Hopa. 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 Alexander çift sallandır, indir kaldır ver allandır. Alexander çift sallandır, indir kaldır ver allandır. Come on. Adam da iyi indiriyor canımı da ama tabii tırr yapıyorum ben. Babo, babayı sinirlendirmeyin, babayı sinirlendirmeyin. Ha, gel buraya gel. Tak. Uuu, yes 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 yes. Bu da benim no, no, bütün oyunları kazandım. Bunu da kazanacağım. Bunu da kazanacağım. Kazandım beyler. Ee, şimdi arkadaşlar görüşmek dileğiyle. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Sizleri seviyorum.